Abi. O zaman ben 2 dakika gidiyorum geliyorum. Erlik'le Alper Conga sizi muhteşem muhabbetiyle destansı anlara sürükleyecek.
Yeah. Kagler. Kagler konuş amına koyayım.
Yo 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 yo.
Geldiğinden beri yoksun.
What's up?
İyi de İskender'i ilk burada görmediler ki. Hayır. Abdülhey ile karşılaşmasını söylüyorum güzel kardeşim. Yoksa İskender'in ilk sahnesi değil.
Yalnız İskender'i zaman haklı çıkarmadı mı?
İskender'in ilk sahnesi şeyin cenazesinde. Karşı.
İskender artık haklı değil mi? Retrospektif olarak yani.
Hangi konuda?
Ne bileyim.
Dizi müzikleri hakkında yorum gelirim. İskender'in bass team'i çok iyi. Var bir tane dum dum tu diye bir tane, o çok iyi. Arkadaş sahne atamaz, atmayın bana boşuna çünkü ben açamam. PC Jaho'nun PC'si, biz sadece Discord'dan bağlıyız. Kara sahnesi, evet Kara'nın sahnesi de iyi. Kara büyük ihtimalle antagonist olarak girdi bu arada o sezonda, onu da söyleyeyim. Sonradan çok sevildiği için artık kaç tretman yaptılarsa o karakter için. Onu şeye çevirdiler. Reasonable şeye çevirdiler böyle. İttifak şeyine çevirdiler.
Evet.
Musa Uzunlar'ın bilmiyorum Gladio filmini izledim bilmiyorum Kökler da. Musa Uzunlar'ın performansı çok iyi. İnanılmaz iyi.
Musa Bey'e bir rol teklif etmeyi düşünüyorum daha 3'te.
Abi kesinlikle bak.
Birazcık yaptığı şeyleri izledim böyle. Cavs'a anlatmıştım. Hiç alakası yok o İskender Büyük karakterindeki şeyle. Dünyanın en tatlı, en tonton adamı beyefendi. İstanbul beyefendisi böyle. Çok ilginç yani. Demek ki hakikaten büyük oyuncu. Yani ben o kadar sizin kadar iyi bilmiyordum bunu.
Sen range'den mi ölçüyorsun? Ya bunu oynuyorsa bu hakikaten iyi adamdır falan.
Yani Türkiye'de range o kadar sıfır ki. Yani belli bir role biçildiği zaman hep öyle oynuyorlar.
Bu arada bak range'ini anlaman için keşke PC bende olsa da göstersem sana. İskender'in ilk girdiği sahneyle son sahnesine bak, 1,5-2 sezon mu ne oynadı Musa Uzunlar. Ve hakikaten giriş çıkış şeyini görüyorsun, karakter arkını.
Hı.
Sanırım Kurtlar Vadisi bütün evreninde Musa Uzunlar kadar iyi yansıtan başka bir isim yok.
Hı. O çok iyi karakter ya. Ama işte yani artık bilmiyorum.
Çünkü girişiyle çıkışı tamamen farklı. Sesi vakit içerisinde değişiyor. Böyle şeker hastalığı yıpratıyor. Onu çok iyi lanse etmiş. Başta daha böyle şey fit. Zamanla şeker hastalığı arttıkça, böyle krizler geçirdikçe onu çok iyi yansıtıyor. Bir de Gladio filminde <coughs> kendi gençliğini de oynuyor. Biliyorsun bir gençlik oynama işi çok sıkıntılı. Çünkü hal hareketlerin değişiyor. Hani hem karakter oynayacaksın hem de o karakterin gençliğini kafanda canlandırıp oynayacaksın. Ve altına inanılmaz iyi kalkıyor. Ben öneririm herkese. Selahattin Sancaklı mı çekmişti şeyi? Gladio'yu.
Hiç bilmiyorum ben. Ama şey de iyi.
Selahattin Sancaklı'ydı. Hı. Söyle canım.
Şu yeni giren herif de iyi. Var ya kel, bıyıklı bir makam odasında Polat'la konuştu. Tespihini verdi ben gelemem diye. Şimdi fark ettim mesela o da çok ses tonu inanılmaz.
Oyunculuğu güzel.
Sönmez Atasoy mu diyorsun?
Ha, yeni karakter var ya işte.
Onu o zaten seslendirme işini yapıyordu. Hatta Pusu'nun teaserlarını, fragmanlarını, duyurularını o seslendiriyordu. Sönmez Atasoy.
Çok iyi.
O da kanserden vefat etti. Hatta Pusu'da tabii erken çıkardılar onu Pusu'da kanserden dolayı.
Hadi ya, ah be. Allah rahmet eylesin.
Sonra bir şeyde oynadı yine, Osman Hoca'nın bir projesinde oynadı. Sakarya Fırat'ta yanılmıyorsam. Orada vefat etti işte kanserden.
Ah be. Yani Türkçe iyi oyuncu olmak kolay değil. Çünkü çok edebi, duygusal bir dil. Teatralliğe ve abartıya çok yatkınız yani. İşte o Musa Bey ya da işte bu dizide de birkaç tane ortaya çıkıp sonradan giden insanlar gibi.
İnsanlar kolay değişmiyor.
Şey de öyle mesela.
Severim valla.
Baron da öyle. O da mimar.
Zafer Engin.
Tabii tabii. Çok iyi onlar. Çünkü Türk, ben mesela hep sette bağırırım. Küçük oyna, küçük oyna diye böyle. Bu şeyi yani yapma yapma, hiç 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 gaza basma, sıfır bırak bırak yokuş seni götürsün. Çünkü Türkçe'de televizyonlarda ve tiyatroda, hatta sinemada çok teatralliğe yatkın bizimkiler. Küçük oynayan kazanır. Mesela Nejat İşler.
O bir yeşil, biraz Yeşilçam hastalığı var onda abi biraz.
Evet, yok ama dilin kendisi de karışık.
İkincisi de şey, daha teatral oynayan adamı daha seyirci daha çok seviyor niyeyse.
Dilin kendisi de.
Hani o şey gibi biraz. Hani bizdeki tatlar falan aşırı şekerli olur ya. Hani boku çıkacak derecede.
Hmm.
Halbuki Avrupa'daki tatlar daha şeydir böyle. Daha tadındadır.
Tabii tabii. Bir de
O biraz ona benziyor.
İngilizce çok kalas bir dil. Duygusallıkta olmuyor yani. Türkçe çok hiper duygusal bir dil. O yüzden işte oyunculukta, yani günlük hayatta ya da gerçekçi oyunculukta ne film türü olursa olsun duygusallığı az olan şeyler olunca, yani duygusallığı az yansıtınca yani şey gibi düşün. Nasıl anlatayım? Senin tatlı örneğin gibi aynen. Biz şerbetli bir tatlı diline sahibiz.
Bizim tatlarımız da öyle biliyorsun. Yani tamamen diyabet olmak için.
Evet, ya İngilizce evet. Evet, daha üstüne pudra şekeri koyma amına koyayım baklavanın. Hatta şerbeti de kaldır birazcık. Birazcık daha kuru baklava olsun gibisinden. O bir süreç yani. Yapanlar var. Yapamayanlar da.
Ama seyircide karşılık buluyor.
Mesela
Öyle bir şey var. Yani o karakter bir aşırı overacting yaptığı zaman Türk seyircisinde bir karşılık buluyor. O bu inanılmaz iyi bir oyunculuk falan diye böyle bir karşılık buluyor.
tabii. Mesela ben Haluk Bilginer, tabii ki kariyerli, çok saygı duyduğumuz bir oyuncu ama ben onun oyunculuğu not my cup of tea yani. Mesela Haluk Bey de kabul ettirmiş kendini büyük oyunculukta. Bir tek işte Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu'nda iyice küçüğe çekilmiş. Hep büyük oynuyorlar. İşte mesela Şener Şen iyi, bana göre bir tık daha böyle küçük oynayabilen Yeşilçam neslinden. Kemal Sunal drama oynadığı zaman çok güzel küçük oynayabilen bir adamdı. Rahmetli. Kemal Sunal bir 10-15 sene daha yaşasa, yani hatta şimdi bile yaşıyor olabilirdi kalp krizi olmasa.
Hakikaten gerçekten Şener Şen'in dramatik damarını keşfettiği gibi inanılmaz şeyler vereceğine eminim yani. Çok üzücü bir şey yani.
Belki de onun ama biraz da şey var. Onun Şener Şen'in aksine biraz da hani Şener Şen'de sorun oldu bu ama Kemal Sunal'ın bir Şaban efsanesi olduğu için sırtında. Yani orta oyunu sinemaya aktarma işi onun sırtına yapıştığı için biraz Cem Yılmaz'a benziyor biliyorsun.
Evet abi normalde acayip ciddi bir herifmiş.
Cem Yılmaz da böyle çok hani sinematik olarak gitgide daha iyi bir iş yapıyor. Ama belki de sinematik açıdan yanlış anlama yoksa Gora efsane bayılırız ederiz. Sinematik açıdan böyle en eksik filmi hep karşılanıyor, kıyaslanıyor.
Tabii tabii. Ama Cem Yılmaz hep yapıyordu onu.
Hep Gora örnek gösteriliyor. Halbuki adam çok 10 katı arttırmış yayını, anladın mı? Range'ini falan arttırmış.
Her şey çok güzel olacak filminde mesela Cem Yılmaz'ın kariyerinin daha başları gencecik yani. Çatır çatır ağır dramayı becermiş yani. Cem Yılmaz'ın hep o şeyi var. Öyle yani. Ne içiyorsun lan? Markası ne o maden suyunun?
Sence?